Herkese merhabalar. Eyalet değiştirmiş olmanın zorunluluklarından bir tanesini daha dün itibariyle tamamladık. Artık ehliyetlerimizi güncelledik. Mevcut Florida ehliyetlerimiz burada sadece 30 gün geçerliydi. Fakat biz bu 30 günlük süreç içerisinde burada hiçbir DMV ofisinden online bir randevu bulamadık. Sürecin bitecek olmasının vermiş olduğu endişeyle bir DMV ofisine dün itibariyle birebir başvuru yaptık. Kapının önündeki uzunca kuyruğa bizler de girdik ve yaklaşık 4 saatin sonunda bir DMV memuruna ulaşabildik. DMV içerisinde herhangi bir yazılı sınava ya da direksiyon sınavına girmeksizin ehliyetlerimizi birebir olarak yaklaşık 14 dolarlık bir ödeme ile yeniden güncelledik. Bizlere geçici ehliyet verildi. Asıl ehliyet adresimize bir ay içerisinde kargolanacak.